Var ya enişte, bir an için acayip umutlanmıştım ha. Güzel bir iş yakaladık, ne güzel köşeye döneceğiz zannetmiştim.
E döneceğiz be kayınço, halledeceğiz.
Nasıl halledeceğiz enişte? Üzerinde koyunların, keçilerin dolaştığı yere kim gelir? Adam resmen kakaladı bizi orayı.
Önemli olan pazarlamadır kayınço. Biz insanlara gerçekleri değil, hayallerini yaşatacağız.
Kusura bakma enişte, ben gelmiyorum. Sen git o zeytin ağaçlarını işle.
Saçmalama Mustafa ya. Sen benim ortağımsın, orayı birlikte adam edeceğiz.
Sen ortak değil, çalıştıracak adam arıyorsun.
Ya ne alakası var? Çalışacak adamlar belli zaten.
Kimmiş onlar?
Ah merhaba Mustafa abi.
Merhaba Rafi.
Aha işte Rafi var. Sonra Hasan'ı garson olarak çalıştırırız. E, Tankut enişten de badana boya işlerine bakar. Hulya ablan da yemekleri yapar. Geriye ne kaldı Mustafa? Söyle bakayım bana, geriye ne kaldı? O geceliği iki yüz milyon lira olan tatil köylerinde sanki daha mı fazla adam çalışıyor ha?
Çalışmıyor mu?
Tabii ki çalışmıyor.
Ben gelmem, ben hiç saymam.
Neden?
Çünkü sen bana yerlere süpürteceksin.
Rafi.
Efendim?
Cezalısın. İkinci bir emre kadar sana ücretsiz izin veriyorum, evet.
Tamam.
Ay, pardon. Ben bir kapıya bakayım. Hoş geldiniz.
Merhaba anne.
Merhabalar, hürmetler, hürmetler efendim.
Hoş geldin canım. Hoş geldin çocuğum.
Anneciğim öpeyim. Sinan abi, siz tatile nereye gidiyordunuzdu?
Bali adalarına.
Bodrum'a gidiyoruz.
E, Asos'u görmüş müydünüz Sinan abi?
Yo.
Kadir Asos'ta bir tatil köyü ayarlamış anne. Biz oraya gidiyoruz.
Aa, ne güzel.
Tatil köyü mü dedin?
Evet babacığım, üstelik ben işletiyorum.
Ne?
Evet Hulya, bizzat şahsen ben kendim işletiyorum. Yeni devraldım.
Aa, nasıl yani? İşletmek için tatil köyü mü kiraladın?
Evet Hulya.
Yaşasın! O zaman istediğim kadar hamburger yiyebilirim.
Tabii kızım, istediğin kadar yiyebilirsin minik serçem.
Ee, siz nereye gidiyorsunuz bu yaz?
Annemler nereye gidecek bilmiyorum ama ben arkadaşlarla takılacağım.
Aa, nereye gidiyorsun?
Henüz belli değil.
Madem daha henüz karar vermediniz Sinan abi, ben sizi kendi tatil köyümde ağırlamaktan gerçekten onur, şeref, mutluluk ve hassasiyet duyarım yani.
Vallahi olabilir. Nasıl bir yer burası Kadir'cim?
Sinan.
Müjgan, ben Bali adalarına o kadar yolu çekemem ya. Hem sevmiyorum ben uzak doğu mutfağını.
Hem ne işiniz var Bali'de, Mali'de, Ege'mizin, Asos'umuzun o pırıl pırıl suları dururken, öyle değil mi Sinan abi? Bali'de neymiş yani?
Çok doğru.
E biz de gidelim.
Hayır Şükran hayır. Şimdi bir sürü para ister bu ya.
İstemez baba. Nasıl olsa bizimmiş. Değil mi hayatım?
İsterim Hülya, isterim. Biz bütün hısım akrabayı böyle beleş ağırlayacaksak bize ne kalacak? Biz ne kazanacağız yani?
Olayın en güzel yanı da ne biliyor musun Hasan?
Ne?
Pelin'in annesiyle babası gelmiyor. Bütün yaz baş başa olacağız.
Mutlaka gelmelisiniz Sinan abi. Ben size özel indirimler falan da şey yaparım. Göreceksiniz tatil sudan ucuza gelecek.
Ee, anlat bakalım nasıl bir yermiş burası?
Sinan.
Hayır Müjgan.
<laughs> Bir kere denize sıfır Sinan abi. Süper lüks olarak dizayn edilmiş tam iki yüz odadan oluşmakta.
Gerçi dandik on beş tane odadan başka bir şey yok ama ne yapalım? Maksat gönüller bir olsun.
Tam ortasında olimpik bir havuz var.
Tam ortasından koyunlar keçiler geçiyormuş ama olsun, otluk bir alanmış.
Odalar klimalı, uydu antenli, televizyonlu, minibarlı.
Odada klima, uydu anteni, televizyon, minibar hiçbir şey yok.
Sauna, fitness salonu, disco, her şey mevcut.
İyi de abicim, Pelin yenge şimdi orada sauna, fitness salonu, disco misko ister var mı?
Tenis kortları çocuklar için aquapark ve büyükler için her türlü su sporlarımız vardır.
Senin anlayacağın hiçbir şey yok. Midilli Adası'na bakan on beş oda o kadar.
Olsun be abicim ya. Nasıl olsa Sinan abiyle Müjgan teyze de gelmiyormuş. İşin iş.
Biz de geliyoruz. Bize hemen üç kişilik yer ayırır mısın Kadir'cim?
Derhal Sinan abi, ben size hemen fiyatlarımızdan bahsedeyim.
İyi iyi. Uygunsa biz de gideriz değil mi Mehmet?
Ee, bilmem olabilir.
Geceliği her şey include, yani her şey dahil, kişi başına tam yüz yirmi dokuz milyon beş yüz bin lira.
Ben çadıra gidiyorum.
Biz geliyoruz.
E, nereye gidiyorsunuz Sinan abi?
Kadir'in Assos'taki tatil köyüne.
Ne?
Ne dersin Kadir abi? Orada çok kazanırım ben değil mi?
Ne diyorsun Hasancığım? Bizim tatil köyümüzün sloganı bu. Her şey dahil ama bahşiş hariç. Yani bu ne demek? Bizde işin kaymağını çalışanımız, işçimiz, emekçimiz yiyecek demek.
Hadi ya.
Tabii ya. Aşçımız pişirecek, sen sadece pişenleri müşteriye dağıtacaksın.
Süper ya. Çok kolaymış.
Oh oh, Tankut gelmezse badanayı yapacak adam çıktı.
Ee, Kadir abi aşçı kim olacak?
Aşçı mı? Aa şey, Bolu'dan aşçı getirtiyorum Hasancığım.
Vay be. Bolu'dan hem de ha?
Hülya'ya yemekleri yapacağını nasıl söyleyeceğim ben ya?
Baba siz de gelseydiniz ya. Yemekler falan her şey açık büfeymiş.
Olmaz kızım olmaz. Şimdi senin o kocan bizden fazla para alır.
Ne var canım, isterseniz taksit falan yapar.
Ben konuşurum, para almaz demiyor da.
Çocuk parkı da varmış biliyor musun anneanne? Ben su kaydırağına bineceğim.
E, su kaydırağı falan olduğuna göre burası bayağı büyük bir yer değil mi?
Ya evet, bir hayli büyük.
O zaman çok adam lazım değil mi Kadir abi?
Evet, çok adam tutacağım. Tutacağım Hasancığım, halledeceğim. Ne tutacağım ya? Koşarsın biraz göbeğin erir.
Ya hadi Şükran hadi çıkalım artık. Daha altı yedi saat yol gideceğiz.
Tamam Mehmet tamam. Hazır sayılırız. Ay. Hülya baksana çocuğum kapıya.
Tamam anne bakıyorum.
Merhaba, babam nerede?
Orada işte.
Ha, e, baba beni çağırmışsın.
Mustafa ev ve dükkan sana emanet, tamam mı oğlum?
E, tamam baba.
Bak ben yokum diye işi savsaklamayın. O dükkan her sabah yedide açılacak.
Tamam baba, açarız.
Hasan'a da söyle zamanında gelip gitsin.
Söylerim baba.
Zaten ben ararım.
Ee, baba sen beni cepten ara. Dükkan telefonu bozuldu da.
Bozuldu mu?
Evet bozuldu. Karşının sesi duyulmuyor.
Yani var ya bir şey de bozmasanız şaşardım ha. İyi tamam, cepten ararım.
Bakalım cepten ne kadar idare edeceğiz dükkanda olmadığımızı.
Defne hadi yavrum ya, hadi çıkamadık bir türlü.
Geldim baba.
Aa, biz çıkıyoruz çocuklar. Artık on gün mü olur, yirmi gün mü olur, bir ay mı olur? Döneriz bir ara, hadi bak.
Ne demek bir ay canım, on gün iyidir. On gün sonra buradayız çocuklar.
Şükrancığım on gün yetmez, bir ay iyidir yani.
On günde çadırı kurarsınız anneanne.
Gülmeyin, gülmeyin. Çadır kurmak beş dakikalık iş ya.
Ay kendi ayaklarımla çadıra gidiyorum. Vallahi delilik bu.
Anne ben gelmeseydim ya.
Geleceksin.
Paris'ten kart atarım sana Defneciğim. Gıcık.
Kapıya bacaya dikkat et, tamam mı Mustafa?
Ederim baba.
Hasan sen de burada kalırsın oğlum.
Kalırım usta.
Aa, dikkatli sürün olur mu babacığım?
Ben zaten her zaman dikkatli sürerim. Şoförlüğümü mü beğenmiyorsun?
Herhalde ablam lafın gelişi söyledi baba.
Zaten başka türlü de söyleyemezdi.
Mehmet keşke Bandırma'ya kadar feribotla gitseydik.
Ne feribotu?
Bandırma feribotu.
Ya feribot kaç para? Senin haberin var mı?
E bizim araba altmışla gidiyor baba.
Hadi hadi bırak gevezeliği de kap şuradan bir bavul hadi.
Hadi bakalım, uğurlar olsun babacığım. Hani oralarda tatilde piyangodan miyangodan sayısal lotodan motodan para çıkarsa bizim oraya da uğrarsınız artık. <laughs>
İstemez efendim, istemez.
Sizin kadar çadırperver bir insanı ilk defa görüyorum Peder Bey. Ama bakarsınız biz de geliriz.
Nasıl olsa Fransa'ya gitmiyoruz.
Damat bana ikide bir de peder bey deyip durma, bak tüylerim diken diken oluyor ha.
Ee, babacığım siz çıkın isterseniz artık, hadi geç kalıyorsunuz, hadi hadi
Hadi bakalım, hadi hadi.
Hadi hadi iyi yolculuklar, iyi
hadi. Hadi iyi yolculuklar.
Aç şu kapıyı, çekil oğlum kapının oradan.
yolculuklar.
Anneciğim.
Ya,
Hürmetler babacığım. Evet, taşıyın
Aç kapıyı Mustafa.
ya dur şunu aç şu kapıyı.
bakayım, evet evet. Hadi, hadi bakalım, hadi hadi.
Hadi. Parmağımı sıkıştırdın.
Çok gel. Yağmur geldi.
Çocuğun
Görüşürüz. Hadi öpeyim.
İyi eğlenceler, hadi hoşça kal canım.
Hadi bay bay.
Hadi bakalım, hadi.
Hadi hoşçakalın.
İyi günler anneciğim, hürmetler, hürmetler.
Tankut, nedir bu Fransa'ya gitmiyoruz lafı?
Gitmiyoruz İpek. Sen eve badanacı sokup bütün resimlerimi boyatırsan ben de Paris'e gelmem.
Saçmalama Tankut ya, bilet aldık.
Sana iyi yolculuklar yeşil gözlüm.
Bak vallahi giderim, nasılsa annem beni ağırlar.
Çok isabet olur. Ben de biraz kafamı dinlerim.
Bu laflar ettiğine inanamıyorum Tankut. Evin duvarlarını mahvettin, şimdi bir de üste çıkıyorsun.
Sen de çok sanat düşmanısın.
Ben Paris'e gidiyorum.
Güle güle.
Vay be! Vay be! Helal sana bacanak. Entelsin, dantelsin ama kadınlara pabuç bırakmıyorsun ha?
İnsan bir sanat eserini boyatır mı ya? Picasso'nun karısı adamın resimlerini pastel yeşile boyasaydı ne olurdu düşünebiliyor musun?
Yok, düşünemiyorum bacanak. Bak ne diyeceğim. Bu yaz o ilahi sanatını Asos'ta icra etmek ister misin?
Asos mu? Eski Yunan sanatı. Sokrates'in felsefe okulu, Athena Tapınağı.
Aynen öyle. Bu yaz Asos'ta bir tatil köyü işleteceğim. İstersen gelip badana boya işlerine yardım edebilirsin. Yani hem sanat hem tatil.
Süper olur.
O zaman anlaştık bacanak.
Anlaştık.
Bana bak Hasan, sen burada kalıyorsun ya.
Ya bana ne ya, ben de geliyorum Asos'a.
Kalıyorsun.
Ya geliyorum.
Ya kalıyorsun.
Bu yemekleri sen mi yaptın Hülya?
Hı, evet canım, beğendin mi?
Süper olmuş, ellerine sağlık.
Oh, afiyet olsun.
Oh oh oh, tatil köyümün yemekleri harika olacak desene.
Baba muz da var değil mi tatil köyünde?
Muz mu?
Şu üstüne biniliyor motor çekiyor ya.
Ha, o olmaz olur mu? Tabii var kızım. Muzun kralı var, ithal muz var bizde.
Gelmiyorsun Hasan. Babam arayabilir, birinin dükkanda olması lazım.
Ya sen kal o zaman.
Ya Hasan, Pelin geliyor diyorum, benim gitmem şart.
Ya abi benim de gitmem şart. Kadir abiye söz verdim.
Ortak, şu ilana baksana, yarın gazeteye vereceğim.
Ne ilanı bu?
E tatil köyümüzün ilanı.
Keçiler deniz ve siz mi yazdırdın?
Saçmalama kayınço.
Oku hadi oku.
Assos'ta rüya gibi bir tatil. Ege'nin masmavi suları ve Assos'un yemyeşil doğası sizi bekliyor. Telefonlu, klimalı, televizyonlu, uydu sistemli, minibarlı odalarda konaklayacak. Kum plajımızda... Adam taşlık demişti.
Oku sen oku.
Kum plajımızda güneşin tadını çıkaracak. Dilerseniz denizde, dilerseniz olimpik havuzumuzda serinleyeceksiniz. Açık büfede yediğiniz lezzetli yemekleri fitness salonumuzda azmedecek. Sauna, Türk hamamı gibi fasilitelerden...
O ne be?
Fasilite yani olanak.
Cahil herif. Fasilitelerden faydalanacaksınız. Alışveriş merkezimizin içinde kuru temizleme, kuaför gibi imkanlar da bulunmaktadır. World of Kadir's tatil köyü sizleri bekliyor.
World of Kadirs mi?
Evet. V O K yani Worlds of Kadirs.
Ya bunların hepsi yalan.
Hayır, yalan değil kayınço.
Yalan enişte, burası böyle bir yer değil ki.
Olabilir canım. Önemli olan nasıl olduğu değildir. Nasıl gördüğündür.
Bu ilanı görüp gelenleri mutlu edemeyiz enişte. En başta da Müjgan teyzeyle Sinan abi ve de Pelin'i. Hepsi çıldıracaklar orada.
Çıldırmazlar ortak. Hallederiz. Her şeye bir çözüm buluruz. E canım mesela çocuk havuzu dediğin nedir ki? Kocaman bir leğen.
İnanmıyorum ya. Her şeyi böyle mi çözeceksin?
Evet kayınço. Hizmet sektörü olmayanı bulma sanatıdır.
Çok doğru.
Sen karışma. Vallahi bu yaz neler olacak çok merak ediyorum.
Bu yaz her şey çok güzel olacak ortak. Bu yaz muhteşem olacak. Çünkü bu yaz bizim yazımız olacak. Çünkü biz iyi bir ekibiz. Çünkü biz bu yaz hep birlikte Assos'tayız. Evet beyler. İşte uzun ve eğlenceli bir yolculuktan sonra nihayet Assos'a gelmiş bulunuyoruz. Kadir Bey Resort Otel'e hepiniz hoş geldiniz.
on kilometredir senin külüstür arabanı itiyoruz ya. Nesi eğlenceli bunun?
Tabii o sadece oturup direksiyon salladığı için çok eğlenmiş olmalı.
Evet ya, on metre bile itmedi şunu.
Bana bak Rafi Maranga. Ben patronum. Patronlar araba itmez.
Şimdi geldik mi biz?
Evet Dombili Baykuş Hasan, geldik. İşte beyler, bu yaz işleteceğimiz tatil köyü burası. <laughs> Ben gideyim de bir bekçiye bakayım.
Yani burası mı şimdi tatil köyü?
Arkadaşlar, içimde eniştemin hepimizi kandırdığına dair bir his var.
Bende de.
Bende de.
Bende de.
Alo hemşerim uyan. Alo. Hemşerim uyansana. Ahbap. Hop uyansana.
Buyur beyim.
Günaydın. Hıdır sen misin?
Benim.
İyi. Hıdır efendi ver bakalım şu anahtarları. Tatil köyünü ben devralıyorum.
E, tatil köyü mü dedin?
Evet, tatil köyü. Kadir Bey Resort Otel.
Ne tatil köyü beyim? Burası on beş odalı bir pansiyon.
Sen orasına karışma. Çok yakında buraya müthiş bir tesis kuracağım. Turizm sektörümüzün koltukları kabaracak.
Hiç uğraşma beyim. Az ileride Cengiz Bey'in oteli var. Bütün paralı müşteri oraya gidiyor. Siz boşuna yatırım yapmışsınız.
Ben sana dedim enişte. Madem bir yer işletecektik bari doğru dürüst bir yer tutsaydık.
Ya merak etme kayınço. Pek yakında o Cengiz Bey'i de otelini de denize dökeceğim. Tıpkı Muzaffer Türk ordusunun düşmanı denize döktüğü gibi.
Buyurun beyim, anahtarlarınız. Bana müsaade.
Dur hemşerim, nereye gidiyorsun? İstersen kalıp bizimle çalışabilirsin.
Vallahi burada kalıp açlıktan ölmeye niyetim yok. Size iyi günler.
Ee,
Duydun değil mi enişte? Bak gel biz bu işten vazgeçelim. Burada para mara kazanamayız.
kazanırız kayınço. Hallederiz.
Ne yani? Sen şimdi buranın beş yıldızlı bir tatil köyü olacağını mı iddia ediyorsun?
Evet bacanak, ne var? Fıstık gibi yer işte.
Haklısın enişte. Burası keçiler için süper bir tatil köyü olur.
Kandırdın beni Kadir abi. Hani süper bir yer işletecektik? Hani topladığım bahşişlerle son model bir araba alacaktım kendime? Keçiler mi verecek bana bahşişi?
Tamam Hasan. Tamam. Hallederiz. Rafi hemen şu keçileri dışarı çıkar. Bu hayvanlar Kadir Bey Resort Otel'in otlarını yiyor. Hem de para vermeden.
Ben keçi falan dokunamam.
Dokunamaz mısın? Ne oluyormuş dokununca?
Dokunamam işte. Alerjim var. Hasan kovsun.
Bana bak Rafi, daha ilk günden itiraza başladın. Hasan sen çıkar şu keçileri dışarı. Bu otlar bana lazım ya. Dur Hasan dur, vazgeçtim, sen onu dışarı çıkarma. Kapının önüne bağla. E, kim bilir ileride belki bunun etinden, sütünden, kılından, tüyünden filan faydalanırız.
Ne? Hayvanı kesip müşterilere vermeyeceksin herhalde.
Evet vereceğim. Ama bir sor bakalım niye vereceğim? Çünkü keçi eti çok sağlıklıdır. Hasan götür bunları dışarı bağla, kaçmasınlar. Hadi hadi.
Gel yürü. Yürü. Gel bakayım. Gel. Sen de...
Ya enişte, burada on beş tane oda var, başka bir şey yok. Burayla köşe dönülmez.
Benim derdim para değil. Benim derdim sanat. Ama burada şöyle resim çizebileceğim, grafiti yapabileceğim bir duvar bile yok.
Aman be bacanak, aman be. İstediğin duvar olsun, hallederiz. Bakın şurada masalar var. Gelin oturup iş bölümü yapalım ha. Hadi, hadi yürüyün, hadi, hadi bakalım, hadi. Hadi. Rafi, indir şu sandalyeleri çabuk, hadi.
Üf ya, üf ya. Keşke gelmeseydim. Bütün iş ben mi yapacağım şimdi?
Bana bak Rafi, böyle her şeye itiraz etmeye devam edersen kovarım seni ha.
Vallahi çok iyi olur. Kovdun mu?
Hayır, kovmuyorum. Buyurun arkadaşlar, oturun. Oturalım ve Kadir Bey Resort Oteli yeniden yaratmanın şartlarını görüşelim. Buyurun, oturun.
Çık dışarı aptal piç. Çık dışarı dur. Çık dışarı. Aklın varsa çıkarsın. Vallahi Kadir abi keser yer seni ha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizde muhteşem bir tesis var. Ve bildiğiniz gibi bu tesisle ilgili bir takım ilanları bir takım gazetelere vermiş bulunmaktayım.
Gazeteye verdiğin ilanlara göre burada olimpik havuz, su sporları bir de kum plaj olması gerekiyor.
Kum plaj mı? Bu mu kum plaj?
Merak etmeyin arkadaşlar, hallederiz. Hasan'la Rafi burayı tertemiz yapacak. Bu büyük taşları ayıkladık mı burası Miami sahilleri gibi olacak.
Ben taş maş ayıklamam.
Ayaklayacaksınız Rafi Bey, ayıklayacaksınız. Yakında buraya müşteri gelecek. Buranın cillop gibi olması lazım.
Evet, Sinan abi gelecek, Müjgan teyze gelecek, Pelin gelecek, burayı görecek, kafayı yiyecek, bana çok kızacak.
Onlar da mı geliyor?
Evet, onlar gelmesi garanti olan tek müşteriler. Zaten başka birinin geleceğini de sanmıyorum. Gelse bile bize küfredip gider.
Çok şomazlısın be kayınço. Biz seni o torna atölyesinden kurtulasın diye elinden tuttuk. Turizm sektörüne soktuk. Sen hala olumsuz olumsuz konuşuyorsun. Olumsuz kayınço ne olacak?
Keşke İpek'le Paris'e gitseydim. Ne işim var benim burada ya?
Öyle deme bacanak, öyle deme. Sana burada öyle bir resim atölyesi kuracağım ki resimlerini yaparken seni buraya getirdiğim için bana dua edeceksin.
Resim atölyesi mi?
Evet, resim atölyesi.